Arkadaşlar, ben Muz ve bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin yeni bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en son bölümde bayağı hızlı gelişmiştik. Çünkü hemen şurada bir tane damla taşı mağarası vardı. Oranın birazcık altında da antik şehir vardı. Hmm. Ve ben bir şey fark ettim. Ben normalde işlemlerimi buradaki dağdan gerçekleştirmek istiyorum. Ama bunun yerine şurada, şurada bir yerde daha büyük, güzel bir taş dağı olduğunu gördüm. Bakın işte bu da. Bu da. Bu işlemlerimi orada gerçekleştirmek yerine bu dağda gerçekleştirmeyi planladım. Hatta bakın dağın üstünde demir falan da var. Şimdi ilk olarak önceki bölümde topladığımız eşyalar. Bunlar. Şimdi şöyle inelim aşağı. Bir dakika, damla taşı mağarası nerede? Yine mi kaybettim yoksa? Harbiden yine kaybettim. Yok, buradaymış. Önceki bölümde topladığım demirleri buraya ısınmaya vermiştim ve mükemmel. Şimdi kendime güzelinden bir set çektim. Şöyle kalkanım var zaten. Başka bir tane de kova yapsam bence oldu. Şöyle kovayı buraya al, altını buraya al. Tamamdır. Yemekler. Ben envanterim bayağı dolmuş, bir saniye. Envanterimi komple buraya boşalttım. Çok iyi. Tamamdır. Bize gerekli olanlar da kaldı. Şimdi hemen bir geleyim şuradan bir yerden. Bir tane su alayım. Aynen, tam da burada var. Hop, al kaç.
Bak bu. Allah. Şiş kebap olduk. Şöyle hemen inelim. Hızlı bir şekilde inelim. Ama o kadar hızlı değil. Yine şiş kebap olmak istemiyorum. Şöyle yavaş bir şekilde Allah. Az daha gidiyorum. Tamamdır. Devam. Burada lav da var bu arada. Üstümde demir cenneti var. Her neyse. Bugünkü planım buradaki antik şehri lootlamak ve neler yapabileceğime bakmak. Bismillah. Evet. Çok güzel. Yarım kalbim kaldı. Artık fall damage'den bile <laughs> ölür hale geldim. Tamam. Hmm, şimdi ne yapacağım? Şuraya doğru gidelim. Burada spawn şeyi var mı? Aa, sandık. Neyse gitmeyeceğim. Varmış, varmış, varmış. En ufak bir hareketimle direkt varmış spawnlanır. En ufak bir hareketimle de. Ay yeter ya, gidin. Tamam. Yine mi? Başka yok değil mi? Hı. Tamam. Şimdi oraya atlamayacağım. Şuraya inelim. Şimdi şu tarafa doğru gideceğim. Çünkü buralara hiç gelmedik. Hiç gelmediğimiz yerler. Çok karanlık. Ama meşale koymak da istemiyorum. Çünkü hemen hemen dibimde vardı spawnlanacak meşale koyduğum gibi. Bekle. Şimdi burada bir şey yok değil mi?
Şöyle bir yukarı çıkalım. Hı hı. Bunlar var. Bunlar pek sorun değil. Bana sorun olan varlığımız bağlanması. Bunları bir kıralım da. Elimden geldiğince. Oh! Altınımız havlandı. Altında mı varmış? Bir saniye. Hemen altında spawner. Hemen altında spawner şeyi varmış. Kır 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 kır. Şık. Bunu da kır. Bunu da kır. Ben kaçar. Göremiyorum, önümü göremiyorum, önümü göremiyorum. Işık. Önümü cidden göremiyorum. Işık lazım. Oh, oh. Şimdi ne yapacağım? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamayacağım. Bir buradaki mavi yatağımı almam gerekiyor. En azından şimdilik. Allah düştü. Tamam. İyiyiz. Zırhımız bizi korudu. Şöyle hemen alalım yatağımızı. Envantere atmasak iyiydi. Şu taş at envantere. Burada. <laughs> Şunları al. Yat. Yukarıda altın zırhlı zombi var. Kır şunu. Hadi gidelim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar siz iyi görün diye kendime Allah kendime gece görüşü verdim. Ama yani hile falan değil. Sadece siz iyi görün diye. Yani çünkü etraf cidden karanlık. Ben bile zor görüyorsam siz nasıl göreceksiniz yani. Çünkü biliyorsunuz ki YouTube'da karanlık yerlere girince yani oynarken gördüğümüzden daha karanlık görüyoruz YouTube'da.
Allah. Yerin dibine mi girdi o? Bir saniye arkadaşlar. Yeni Warden doğunca oradaki Warden yerin altına girdi. Yanımda doğmuş. Clutch. Lan. <laughs> Oyunun bug'ını buldum. Ben orada suyu yere koydum ama suyum hala bende duruyor. Oyunun bug'ını buldum. Bekle, şurada olması gerekiyor. Dikit mağarasının. Aynen burada. Hop hop hop. Atlaya atlaya hoplaya zıplaya. Hemen gidelim. Allah. Bayağı dikitlere bata bata gidiyoruz. Haydi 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 hızlı ol. Ee, bir saniye. Evet. Kendime yine gece görüşü verdim. Çünkü göremiyorsunuz. Şimdi. Ben bu sefer hiç bu tarafla uğraşmayacağım. Direkt ben buraya doğru yardıracağım. Aa. Hmm, bu riski almalı mıyım? Oranın en tepesinde sandık var. Ama oraya nasıl çıkacağım? Taşla. Ama orada spawner var diye. Pardon. Yani var da spawner'ın şeyi var diye hatırlıyorum. Yeter. Yeniden geldik ama yine canımız az. Üç kalp. Şimdi su kılıcı atamıyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk. Aa yo, oyunu bakladım. Arkadaşlar oyunu bak yaptım. Bir saniye. Bir saniye. Evet, geldik yeniden. Şimdi baklı suya direkt atlayacağım. Baklı su işe yaramıyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Neyse ben buraya şimdi su koyayım. Sonra bu gerekli. Şöyle kıralım. Özellikle suyu kapatanları kıralım. Evet, şu da suyu kapatıyor. Şu da suyu kapatıyor. Bu da kapatıyor. Bu da kapatıyor ve bu da kapatıyor. Tamamdır. Lan.
<laughs> Elmas. Bir saniye. Bir saniye. Şunu elmas sandım da değilmiş. Bir saniye, cidden elmas. Kaç tane? Bir tane. E, süper abi. Tamam. Şimdi alayım da şöyle. Bu taraflara gitmek istiyorum. Bu taraflara hiç gitmedik. Hep şu tarafa gittik bak. Sonra çıkabilirsem göstereceğim. Ah tamam. Hep şu tarafa doğru veya da şu sol tarafa doğru gittik. Şöyle. Tamamdır. Haydi bakalım. Burada sanki doğrucu vardı ya. Burada doğrucu vardı sanki. Aynen. Yok pardon. O doğrucu değilmiş. Bekle. Eğilmeliyim. Burada doğrucu vardı ya sanki. Ben doğrucu vardı diye hatırlıyorum ama yokmuş. Lan. <laughs> Oğlum ben bunu nasıl yarım saatte fark etmedim? Bir saniye. Ve burada mıydı? Tamam. Abi çok iyi. Üç tane elmasımız var şu anda. Dur çok iyi. Çok iyi. Aa elma. <laughs> Oğlum ne oluyor? Niye her gittiğim yerde elmas var? Allah Allah ya. Geride falan elmas kaçırdım mı ben? Şurada falan. Allah. Yok doğru hatırlıyormuşum. Burada hep doğrucu var. Bize. Abi bu nasıl şans Allah aşkına ya? Bu ne? Çok iyi. Bu bizim işimize gider. Dur bekle. Eğil, eğil. Doğrucu varmış. Az daha koşa koşa gidiyordum. Valla elmas yüzünden az daha ölüyorduk. Elmas uğruna ölüyorduk az daha. Buradan da ses algılayamaz herhalde. O dur, şurada sandık var. Dur bekle. Aynen. Buradan algılayamaz. Ama burada var. Ben nereye gideceğim? Bekle. Buralara bir bakayım. Buralarda mutlak elmas vardır abi. Burası tam lavın olduğu yer. Eksi kırk yedilerde yani. Burada her yer eksi kırk yedideyiz yani. Her yerde elmas olması gerek. Şimdi kır.
Kırdık mis gibi. Tamamdır. Geldim. Şöyle. Canım <laughs> zaten fazlaydı. Ha, sandık. Süper. Vardın sesi mi geliyor? Bana mı öyle geldi? Yine atılan cisim karımı ko- koruması dört. Bir işime yaramaz. Verimlilik bir belki. Kitap. Kitap işime yarar abicim. Büyü basacağım çünkü. Büyü falan basarız mutlaka. Buraya gelmiştik zaten. Ee, tamam. Üst kata çıkmamıştık galiba. Bakalım. Aynen. Pek bir şey yok zaten. Yani işimize yarar, yarar mı? Yaramaz. Şimdi. Etrafı bir inceleyelim bakayım. Bu arada yine şu şeylere elmas sandım. Çünkü buralarda yani hiç beklenmedik bir anda yani yürüdüğümüz yolda bile elmas buluyoruz. Şöyle. Bura nere? Şöyle. Umarım burada doğrucu yoktur. İnsan lafın üstüne gelirmiş. Allah. Lafımın üstüne lafımın üstüne iki tane şey geldi ya. İki tane doğrucu çıktı. Tamam. Çok garip yollardan geçiyoruz. Koş koş koş. Burada da mı ya? Abi yeter, acıktım. Hayır. Acıktım acıktım acıktım. Hiç olmadık zamanda acıkıyorum ya. Çabuk. Buradan olabildiğince uzaklaşmam gerek. Tamam. Tamam. Oh, tamam. Mis gibi. Vallahi az daha ölüyorduk ha. Yemekleri eve gidip pişirsem daha güzel olacak ama. Şöyle etrafa bir iyice bakmak istiyorum yani. Çünkü mutlaka kaçırdığımız bir elmas veya sandık vardır. Yani çünkü burası antik şehir, ne olacağı hiç belli olmaz. Hoppa. Bu ne? Ha. Çıkayım abi. Çıkmamıştık. Böyle kule benzer yerlere çıkmamıştık.
Şöyle. Abi yine mi? Yeter ya, sıkıldım. Ha, çok da önemli bir şey yokmuş yani. Allah. Atla atla atla. İn aşağı, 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 aşağı. Beni bulamayacağı kadar uzak. Tabii ama bu nasıl tuzak ya? Bu tuzak bile değil. Bu bildiğin bu bir tuzak yani. Adamlar tam sandığın üstüne doğrucu koymuş. Abi yine mi doğdu? Nerede doğdu? Bari nerede doğduğunu bileyim yani. Aniden Sonic patlama falan atar. Şöyle. Arkadaşlar bu arada harbiden bayağı iyi loot. Yani bayağı güzel oldu. Yani benim oluşturduğum bir hayatta kalma dünyasının bu kadar iyi olacağını hiç beklemezdim abi. Bildiğiniz şu anda beş tane elmasımız var ya. beş tane elmas. Yani büyü masası yapabiliriz. Ya ben şimdiden bir tane büyü masasını hak ettim bence. Ee, selamlar. Selamlar, saygılar efendim. Sonic atma, Sonic atma. Geber, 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 geber. Ölmedim, ölmedim. Şimdi öldüm. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane elmas kılıç, bir tane bir tane elmas kılıç, bir tane de elmas kazma veya da elmas balta yapabilirim. Ama onun yerine bir tane elmas kazma ve bir tane de büyü masası mı yapsam? Bence bir tane elmas, pardon, bir tane elmas balta, pardon. Ya şaşırdım. Bir tane elmas kazma, bir tane de elmas, pardon lan ne elmas, bir tane de büyü masası. Benim akıl gitti ya. Ama tabii ki de şimdi yapmayacağım. Bunu sonraki bölümde yapacağım. Sonraki bölümde büyü masası yapacağız. Hadi o zaman neyse ya. Bu bölümde yapacağım.
Ya da yok, sonraki bölümde yaparız. Sonraki bölümde full büyü işleriyle uğraşırız. Bay bay.